Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Sabrina. Bugün sizlerle aklımdaki kişi neler gizliyor benden ve karşımda olsa neler söylemek isterdi? Buna bakacağız arkadaşlar. Ee, iki tane yani deste seçmeli. İki tane taşım var. Ben maviyle başlayacağım. Siz odaklanıp seçebilirsiniz burada. Peki bakalım şu anda hayatında neler oluyor bu kişinin? Evet. Arkadaşlar şu anda bu kişinin hayatında ailesiyle ilgili mevzular söz konusu ve e, ailesinde bir takım oyunlar, durumlar, entrikalar mevcutta olabilir. Ya bir takım oyunlarla başa çıkmaya çalışıyor veya ona şu anda bir takım oyunlar oynanıyor ve bu konudan dolayı çok öfkeli. Enerjisi genel olarak ya da şöyle iki farklı şey olabilir. Hayatında bir oyun oynandığı kesin, ailesi tarafından mı, aile içinden birinden mi e, bilinmez. E, başka bir konuda olabilir. Eş, dost, arkadaş bilmiyorum. Ve aynı zamanda yani iki farklı durum olabilir. Aynı zamanda ailesiyle ilgili bir takım problemleri de olabilir. Ve genel olarak bu iki şeyden öfkeli. Aşırı derecede öfkeli. Sizden neler gizliyor? Arkadaşlar burada aileyle ilgili konularında sıkıntılar olduğunu ve bu, bunlarla mücadele ettiğini, sizden gizlediğini görüyorum. Ee, size sanki ailesiyle arasının çok iyi olduğunu gösteriyor olabilir ama değil. Ee, gerçekten sıkıntılar var. Ve baktığınızda şu öfkesi açgözlülük çok çalıştırıyor ve bilgilerinden vazgeçmek, bildiğinden vazgeçmek. Yani resmen doğru yanlış ney unutmuş, bir şeyleri aşırı isteme durumunda, minnet etmiyor ve yani şükretmiyor arkadaşlar. Ve aşırı öfke çalıştırıyor. Şu anda çok negatif enerji içinde olduğunu görüyorum. Fakat arkadaşlar şu oyun başka bir versiyonda geldi şu anda bakın. Yeni size gösterdiği, hani bakın nasıl olduğunu söyledim. Size gösterdiği yenileme içinde olduğu, Ve e, hayatının bu evresinde çok güzel mucizeler, çok güzel şeylerin gerçekleştiğini göstermeye çalışıyor. Fakat oyun arkadaşlar. Yani size gelip de sen benim en büyük mucizemsin, ben yenilendim, ben artık eskisi gibi değilim diyor olabilir. Fakat oyun arkadaşlar bu. Yani ben burada kartlar ne diyorsa bunu söylemek zorundayım. Hepiniz için geçerli değil kesinlikle. Uyan alın, uymayanı almayın. Burada kolektif bakımı yapıyoruz. Hepsi tutmak zorunda değil. Dediğim gibi böyle bir ihtimal de var. Karşınızda olsa size ne söylemek isterdi? Biraz ilginç çıktı bu açılım. Böyle beklemiyordum. Karşınızda olsa size ne söylemek isterdi dedim. Yüreğimdekini söylemek <laughs> isterdim dedi. Ne o yüreğindeki diyelim. Evet. Diyor ki arkadaşlar, karşımda olsaydın sen ışığı yaratan sensin diyor. Düşüncelerinle, duygularınla diyor. Benim hayatımdaki ışığın sebebi sensin diyor. Sana diyor karşımda olsan gerçekten yüreğimdekileri söylemek isterdim ve yüreğimdeki işte bu diyor. Ve kendini sevgiyle ifade ettiğinde diyor, ya bana olan sevgini açtığında ben çok mutlu oluyorum. Aynı zamanda ee, sana gelmek istiyorum ama emin değilim. Güvenemiyorum. Kendime güvenemiyorum. İşte ne bileyim sana güvenemiyorum. Beni reddeder misin? Kabul eder misin? Ya da işte e, şartlara, duruma güvenemiyorum. Artık siz alın hikayenize göre. Fakat sana gerçekten yani bu ilişkiye coşkuyla atlamak istiyorum. Sana gelip duygularımı ifade etmek istiyorum. E, fakat şu işte emin olmam lazım. O yüzden gelemiyorum diyor. Aynı zamanda seni çok güzel buluyorum diyor. Çok çekici buluyorum diyor. Sen etrafını güzelleştiriyorsun güzelliğinle diyor. Hayatıma anlam katıyorsun ve rüyalarımda seni görüyorum diyor. Ve bunu size söyleyemiyor. Ee, bazılarınızın yani çakralarınızın aktif olmasıyla birlikte sezgileriniz de güçlüyse farkında olmadan siz de onu her düşündüğünüzde ona e, hissettiriyor olabilirsiniz. Birçoğunuz da dediğim gibi rüyalarına giriyorsunuz arkadaşlar. Peki gerçekten bir de bana ne söylemek isterdin son olarak dediğimde aşk tılsımı, gerçekten çok güçlü bir aşk ve ayrılık da şöyle arkadaşlar. Ee, bu kişi ve şunu da sizden gizliyor. Eğer şu anda bir ilişkisi varsa ayrılacak.
Şu anda bir ilişkisi varsa aklınızdaki kişinin ayrılıyor. Bunu sizden bir müddet gizleyebilir. Ee, yoksa eğer aklınızdaki kişinin bir sevgilisi, şu anda mevcutta bir ilişkisi, almayın bu kartı siz. Mavi taşı seçen arkadaşlarım, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenenler umarım tüm bu açılımdan şifalanır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İkinci taşı seçen arkadaşlarım, hoş geldiniz. Şimdi bakalım aklınızdaki kişi hayatında neler oluyor? Bir bakalım bakalım. Aa, oyun şeyde de çıktı. Az önceki taşı seçenlerde de yine buradaki kart oyun çıktı arkadaşlar. Yani burada her ne kadar ayırırsam ayırayım desteleri, görmüş oluyoruz ki bir kez daha kolektifte aklınızdaki kişinin e, hayatında bir oyunlar, entrikalar söz konusu. Şimdi bakacak olursak bu kişi şu anda bir karma bedeli yaşıyor olabilir arkadaşlar. Nihai kaza çıktı. Yani hayatında bir olumsuzluk mevcut. Birden fazla hatta mevcut. Açgözlülük enerjisi çalıştırıyor. Çok kötü bir enerji. Gerçekten hemen çıkması gerek bundan. Hatta belki bu açgözlülük enerjisini çalıştırdığı için de bu nihai kaza olmuş olabilir. Kaza nedir arkadaşlar? Allah korusun tabii ki gerçek anlamda değil de hani böyle işinin rast gitmemesi, işte ne bileyim çok istediği bir şeyin olmaması, şu an genel olarak bir negatiflik, karma ödemek, bedel ödemek arkadaşlar. Zaten Ekim ayı herkesin, yani bu sene iki bin yirmi zaten bedel ödeme senesi. Herkes hak ettiğini buluyor, iyi ya da kötü anlamda. Ekim ayı da zaten arkadaşlar iki tane dolunayı, bir tane gerilemesi falan filanı, yani oldukça çalkantılı bir ay diyebilirim. Ağır geçecek bir ay. Neyse devam edelim biz oyun. Oyun kartı dediğim gibi kendisi bir işler çeviriyor olabilir. Hayatında ona karşı oyun oynanı, oynanıyor olabilir. Bunları sizden gizliyor. Açgözlülük enerjisi de sizden gizliyor. Şu kaza durumlarını da sizden gizliyor. Peki sizden ne gizliyor? Ya arkadaşlar açgözlülük açgözlülükten de öte. Bu aklınızdaki kişiyi Allah ıslah etsin diyorum şu anda. Gerçekten açgözlülük ne, nedir bu yani?
Demek zorundayım arkadaşlar, yani bir kendine gelmesi lazım bu insanın. Yalnız yine o kadar karıştırmama rağmen birçok kart aynı çıktı. Ee, şöyle söyleyeyim. Hani sizin aşkınızın onda asla bitmediğini ve on, sizi gerçekten kalpten sevdiğini saklıyor sizden. Gizliyor. Ve çok açgözlülük enerjisi çalıştırdığını, bakın açgözlük açgözlükten de öte dedi. Acil şifalar diliyorum kendisine. Sizin onun en büyük mucizesi olduğunu düşünüyor ve bu konuda da aşırı açgözlü davranıyor. Yani sizi kaybetmemek konusunda her şeyi yapabilir ee, uğruna. Yani sağlıklı değil arkadaşlar. Tabii ki güzel bir şey bunu bilmek ama sağlıklı değil. Ve sizi çok arzuladığını saklıyor sizden. Bildiklerinden vazgeçip bu kavuşma için size oyun da oynayabilir arkadaşlar. Ben seni çok arzuluyorum diyor. Seni elde etmek için bütün bildiklerimden vazgeçerim diyor. Bir oyun bile oynarım sana diyor. Yeter ki sen bana gel, yeter ki seni bende tutayım. Yani bu enerji, bu açgözlük enerjisi size olan sevgisi, size olan kaybetme korkusundan olabilir. Peki size ne söylemek isterdi? Bakalım. Ya aynı kartlar. Ops. Bunlar çıktı, bunları alıyorum. Şöyle bir üçlü. Tamam. Şimdi baktığınızda diyor ki sana diyor gerçekten bu ilişkiye coşkuyla atlamak istiyorum. Sana gelmek istiyorum. Bu ilişkiyi başlatmak istiyorum. Ee, özgürlük kartıyla birlikte ya da varsa zaten hani e, devam ettirmek istiyorum böyle. Ya tüm kısıtlamalardan özgür bir şekilde sana coşkuyla atlamak istiyorum. Bu ilişkiyi başlatmak istiyorum diyor. Ama önce şöyle bir kısıtlamalardan özgürleşmem lazım diyor. Geçmiş şifası. Geçmişi şifalandırmam gerekiyor. Senin de şifalandırman gerekiyor. Geçmiş geçmişte kaldı de. Nefes al, önüne bak. Artık düşünme bu konuları diyor. İşine gelmiyorsa demek. Nedense bilmiyorum, öyle hissettim. Bak sana sunacaklarım. Şu arzu bakın. Görüyor musunuz? Güzel böyle altınlar, pırlantalar, değer. Al. Almanı istiyorum diyor. Sana sunacaklarımı, hayatın sana sunduklarını, benim sevgimi kabul etmeni istiyorum diyor. Çünkü öyle oldukça, sen kabul ettikçe diyor, bu ilişki güzelleşecek.
Ve gücünü eline al. Sen aslında çok güçlü birisin diyor. Aslında bu ilişkideki güç sende diyor. Beni sen yönetiyorsun aslında diyor. Yani bu ilişkiyi de sen yönetiyorsun. Benim kararlarımda da oldukça etkilisin diyor. Ve e, sen korkulara dur dersen, sen emin olursan kendinden, ben de bu oyunlara falan başvurmayacağım diyor. Bu açgözlülüğüm şifalanır mı o bilmiyorum. O kendisiyle alakalı bir durum, sizinle değil. O kendi tercihi açgözlülük yapması. Fakat e, ya dediğim gibi sizden işte korktuğu için, kaybetme korkusu olduğu için sizin güçlü olduğunuzu söylüyor çünkü ve oyuna başvurabileceğini düşünüyor. Bence burada beni anladınız. Nedense çok düzgün cümle kuramadım ama son olarak bakalım arkadaşlar size ne söylemek isterdi? Bir de bu kartlardan alalım. Size aşkını ifade etmek istiyor ki burada bilmem kaçıncı kez söylüyoruz yeniden. Ee, ve beni beklemeni, yani beni bekle diyor. Diyemiyor da size. İşte sizin onu gerçekten beklemenizi istiyor çünkü sizin başka bir kısmetinizin olup da onu e, ona bir daha dönmeyeceğinizi düşündüğü için çok üzgün ve çok endişeli. İşte oyunlara da o yüzden başvurabilir. Size her an bir böyle bir teklif, bir kısmet çıkarsa işte hemen, nasıl diyeyim yani, hemen bir atak yapacak gibi hissediyorum. Ve bu şekilde çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.